Arkadaşlar video yapıyoruz. Eğlenme videosu. Aa! Tamam, video başladı, video var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Bugün arkadaşlar BCKGS voleybol maçı.
Hocam
Yakında futbol gelecek. Hadi bakalım. Buna
Beni vuracak bu çocuk. Dur bir çekme.
Şimdi ben atıyorum.
Oo, YouTube. Arkadaşlar YouTube'a vuruyorum.
Yalnız Muhammed'in kafasına atamadım.
Kalkayım. Yeter. Yeter. Yeter hocam. Kafama vura vura şişirttiniz lan. Yeni şarkı. Yeter hocam ne var ya? Ben yeni şarkı buldum. Yeter abi. Dövme artık, kafam şişti. Yeter lan. Kafam şişti. Yeter yeter. Şu yastıklar kafama değe değe kafam morar. Amorara morara simsiyah oldu. Yeter. Yeter. Eğilmeseydim ölürdüm. Bu beni
Abi
Şu var ya. Şurada bak dur. Ha bu. Bu var ya bu.
Beşiktaş adam.
Bu toplan oynayan. Yeşil toplan oynayan. Büyük. O büyüğü benim abim. Bu malların abisi.
Ha, güzel lan. O güzel lan.
Bu da benim kankam. Ayağa kalk desene.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? He. Baba şimşek çaktı.
Kanal sahibi.
Yok oğlum, şimşek çakmadı. Beşiktaş Fener'e çaktı, Fener aldı.
Bak.
He.
Kalk kalk.
İyi bak.
Şimdi kanalın sahipleri gelsin. Bana kanalın sahibisin, gel. Kanalın sahibisin, gel. Ortaya bile gel. Otur. Otur. Muhammed gel.
Bir dakika.
Çabuk gel. Miraç mı önemli, Bünyamin'le oynamak mı?
Hadi.
Arkadaşlar. Miraç. Aa. Aa, aha bakın. Kafanı kaldır. İşte bu. Bizim kanalın sahipleri. Bu.
Sen de sahibisin lan.
Bu arkadaki var ya bu.
Sen de sahibisin.
<laughs> Bünyamin.
Bir de ben.
Bak o kanalın sahibi.
Bir de ben.
Yok, Bünyamin bizden değil. Bünyamin Aydınlardan, ben de Aydınlardanım. Miraç da Aydınlardan. Sen Aydınlardan mısın?
Yok, ben İzgilerden.
İzcilerdenmiş. İzciler, izci, izci.
Çizgiler.
Aydın, Aydın, Aydın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Muhammed. Muhammed.
Küfür etme lan.
Muhammed.
Hadi.
Muhammed.
Erkek sana atarsın.
Gerçekten Beşiktaş Fener'i yendi mi?
Atarsın lan.
Muhammed.
Götün açıldı lan.
Yavaş oğlum, onu hızlatma. Muhammed.
Bilgisayar var burada.
Muhammed.
Ödevler yeter hocam.
Mustafa, Beşiktaş Fener'i yenmiş mi?
He.
Ben maçını çok izleyemiyorum bak.
4-1. Trabzon. Hamsi tuttum seni seni.
Gönder.
Trabzon Fener'i yendi.
Ha, onu biliyorum. Ama Beşiktaş Fener'i yendi dedi Muhammed.
3 1 3 1. Videoları görenler takip edip beğenmeyi unutmasın.
Evet, Ronaldo'yu sevenler.
Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın.
Evet.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Hadi Ronaldo.
Ben bu takımlıyım, durun.
Benim adım Cafer.
Ben bu takımlıyım. Her zaman içimde.
Benim adım Cafer. Boyum
Aa, cimbom. Oha.
Hop Kartal.
Hop aslan.
Bu arada benim Kartal diye takipçim var. <laughs> O da Beşiktaşlı.
Siz de bak, yorumlara bakacağız, beğeneceğiz.
Belki Kartal yorum yazarsa Kartal'a kalp atacağım. Diğer de size de arkadaşlar.
Ayrımcılık yok. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yok.
Evet. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız.
Irkçılık. Irkçılık yapmayın. Arkadaki de siyah, bizimkiler de siyah.
Bak şimdi bak o öyle. Irkçılık yapmayın.
Bak şu yukarıda ışık var.
Hepimiz aynıyız.
Kapat aç.
İşte.
Tamamdır. Artık ışık gelmez. Böyle mi böyle mi? Böyle mi?
Ne bileyim.
Böyle mi böyle mi? Bakın. Ya, bir dakika, biraz sallamayabilir misin?
Senin yerine.
Aa, ay, ay, ay. Lan yavaş.
Yuvarlaktan ışık sürüyor. Kolay gelsin abi.
<laughs>
Ulan. Ulan.
Muhammed.
Ben göbeğim açıldı.
Muhammed. Mustafa topu bana atsana ya.
Ne?
Topu at.
Muhammed topu getir biraz.
Getireyim. Ver. Video devam edeyim mi?
Ediyor re.
Al dostum.
Miraç ravaşataya kalkmış biraz.
Miraç kör oldum.
Miraç'ın gözüne top çarptı. Kör oldum. Dişin mi yok lan senin? Lan dişin yok ha kardeş. İn lan buraya, çıkma.
Ama sen de biraz yavaş at yani. <laughs> Ben kör oldum, sen de ol. <laughs> Şaka lan.
Kör eden kör alır. Sümerler kitabını biliyor musunuz? Bilenler takip etsin. Ama bilmezsiniz ki.
Topu getirin.
Gönder.
Topu getirin. Topu oynayışın getirmeyiz.
Dünyanın kralı. Uy uy.
Sert değil.
Hadi güle güle. Dur lan, kamera gitti.
Bu da küçük kral. Oh.
Dur.
Miracın ayağından böyle ses geldi.
Kanalın sahiplerinden.
Miracın ayağından böyle ses geldi.
Kanalın sahiplerinden iki kişi.
Küçük kral Bünyamin.
Önümüzde kamera.
He.
Bak şu anda burada, burada, burada. Miracın suratının yakınından gördük.
Çekil.
İkili saldırı. Bu videoyu 30 like yapar mısınız acaba?
Görüyor musunuz Mehmet? Görünür müsünüz Mehmet?
Arkadaşlar abone olma butonunu çökertin.
Ayı gibi daldı bu. Çökertin böyle olsun. Böyle abone olun böyle. Oğlum yerinden çıkın. Böyle olur ha. Böyle olsun yani.
Arkadaşlar YouTube'u çok şaşırtın.
Bu 1K olursa bu hayatın aynısını bir daha yaşayacağız.
Arkadaşlar benim hayalim 1K abone olmak. Yani siz abone olursanız bu hayalim
İmkanı yok. Tut.
İlk önce ben de
gerçekleşecek.
Kapışıyorlar. Çocukları birbirlerine düşürdük.
Ekran mı kapandı?
Ya Muhammed çaldı. Hemen alalım.
Bana.
Aldım telefonu.
Arkadaşlar tekrardan benim hayalim 1K abone olmak.
Çekil.
Siz abone olursanız bu hayalim gerçekleşecek.
Ben bir tane video attım. Kıvayı'ya. Kıvay'da şey
Ulan manyak, ona da vur.
70 tane takipçim var.
Ha.
O 70 takipçiyle şey yapan neydi onun adı?
Erkek sen yapar.
70 tane takipçim var. 1K olmama az kaldı.
Atarım ya.
Lütfen beni Kıvay'dan takip edin.
Evet, Kıvay'ı indirin, Mustafa'yı takip edin. Benim de Kıvay'ım var, öneririm. Güzel bir uygulama, TikTok'tan iyi. Yok abartma lan.
TikTok'tan kötü.
Erkek geliyor.
Bir dakika saçımı yapayım.
Bence TikTok'tan iyi. Güzel ya.
Kanka.
Mustafa senin Kıvay'ı kullanıcı adın ne?
Mustafa Aydın.
He. Yazın.
İlk harf büyük.
He. Tamam.
Ronaldo.
He.
Ekran görüntüm Ronaldo.
Tamam arkadaşlar, Mustafa'nın dediği gibi
Annenizi seviyorsanız beğenin.
evet. Hadi abone olma butonunu çökertelim. Baya beğeni atalım. Videoyu paylaşalım. Yorum yazalım.
Annenizi seviyorsanız kalp atın. Babanızı seviyorsanız yakışıklı emoji atın. Hadi.
Mehmet abi.
Allah'a emanet.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendi kalene atmayacaksın ha.
Hey.